Hepinize merhaba arkadaşlar. Ahmet Emre YKS hazırlığı. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber paragrafta anlama hep beraber bakacağız. Baştan başlıyoruz şimdi. Ben size veriyorum. Paragrafta anlam direkt soru sahibi benim zaten. Direkt şuralara atlıyorum. Başladık. Şimdi ilk başta paragrafın önemiyle başlayacağım. Ana fikir ve yardımcı fikir. Paragraf anlayışı yazılı iletişim temelidir. Ana fikir ve yardımcı fikir metinleri etkili ve anlaşılır olmasını sağlar. Okuyucunun mesajı kolayca kavramasına yardımcı olur. Burada da direkt böyle şey geldi. Ana fikrin tanımına geçeceğiz şimdi. Ana fikrin bir paragrafın temel mesajını oluşturarak okuyucunun anlayışını Okuyucunun anlayışını yönlendirir. Paragrafı içindeki tüm diğer bilgiler ve ana fikri desteklemek ve açıklamak için vardır. Ana fikri belirlemek okuyucunun içeriği etkili bir şekilde değerlendirmesine yardımcı olur. Şimdi ana fikirle ilgili hatalara bakacağız. 1. Belirsizlik. Ana fikrin net bir şekilde belirtilmemesi. İkincisi gereksizlik. Ana fikre hizmet etmeyen detayların eklenmesi. Üçüncüsü yanlış yorumlama. Ana fikrin yanlış anlaşılması ve yorumlanması. Direkt oraya da geçtim zaten. Ve sıradaki neymiş bakalım. Yardımcı fikirlerin rolüne bakacağız beraber. Yardımcı fikirler ana fikrin güçlenmesine yardımcı olur. Paragrafın temel mesajını destekleyen bu fikirler okuyucuya daha fazla anlayış ve derinlik kazandırır. Bu nedenle yardımcı fikirlerin belirlenmesi önemlidir. Geldik yardımcı fikirlerin tespiti için ipuçlarına geçeceğiz. Ana fikir. Ana fikri destekleyen kalıpları arayın. Bağlantılar ana fikirle ilişkili ifadeleri belirleyin. Üçüncüsü de örnekler. Somut örnekler üzerinde yardımcı fikirleri analiz edin. Şimdi örneklerle pekiştirme ve ana ve yardımcı fikirler. Bunlar tek tek resimleri gelecek şimdi. Ana fikri önce temel mesajın belirlenmesi önemlidir diyor. Yardımcı fikirler destekleyici düşünceler ve ana fikirle bağlantılıdır. Üçüncüsü de paragraf. Örnek paragraf. Belirtilen kavramlarla ilgili uygulama yapılmalıdır. Ana ve yardımcı fikirler ayırt etme uygulamalarına tek tek bakacağız şimdi. Birincisi, bunlar direkt geldi. Şimdi üçüncüsü örnek uygulama diye başlamış. Uygulamada ana ve yardımcı fikirleri ayırt etme. Birincisi zaten ana fikir. Temel mesajı tanımlayan cümle. İkincisi de yardımcı fikir. Ana fikri destekleyen detaylar.
İzlediğiniz için teşekkürler ve sunum sahibi de Ahmet Emre Efe. Bu kadar. Arkadaşlar, Ahmet Emre YKS hazırlık kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bundan sonra belki soru çözümlerine geçeriz arkadaşlar. O zaman görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.